Kıbrıs Lefkoşa Tüp Bebek Merkezi'ndeyiz. Yanımızda hocamız Mehmet Emin Kaptan var. Merhaba hocam.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben yirmi beş yıllık kadın doğum uzmanıyım. Bunun son on yılını tamamen tüp bebekle ilgilenmekteyim. Merkezimiz Lefkoşa Tüp Bebek Merkezi, Kıbrıs'ta kurulan ilk merkezlerden birisidir. Etik olarak çalışma temel prensibimizdir.
Tecrübelerinize dayanarak hocam, tüp bebek tercihinde e, hastaların genelde e, ürktüğü şeyler de oluyor. Birçok e, kez deneyimleyip ama maalesef sonucu tutturamamanın da e, biraz hüsranı var. E, bu tarz hastalarınıza önerileriniz, tavsiyeleriniz, tercihlerinin sebebiyetlerinin ne olduğuna dair yönlendirmeleriniz ne oluyor?
Biz tüp bebekte başarılı olduğumuz için dünyanın her yerinden bize hastalar geliyor. Ee, başarımızı yenilikleri yakından takip etmemize borçluyuz. Temel prensibimiz dünyanın her yerinde olan tüp bebekle ilgili gelişmeleri bir an önce Kıbrıs'a getirip hastalarımıza tatbik etmektir.
Peki en çok herhalde sorulan sorulardan birisidir belki ama kanser tedavisi görmüş, e, kanseri de yenmiş hastalarımız, bu arada acil şifalar da diliyorum e, olanlara da. E, anne olmak isteyen e, bayanlar var ve hanımların en büyük arzusudur bir evin meyvesi olduğu için. Onlara öneriniz veya korkularını yenmeleri için tavsiyeleriniz.
Erkek veya bayan kanser tedavisi görecek olan insanların muhakkak ya erkekse spermini, bayan ise e, oositlerini, yumurtalarını dondurması mantıklıdır. Kanser tedavisinde uygulanan ilaçların kesinlikle ve kesinlikle sperm ve oosit üzerine olumsuz etkileri vardır. Onun için kanser tedavisi öncesinde muhakkak bunların dondurulması mantıklıdır efendim.
E, genelde hastalarınız yurt içi, yurt dışı hangi ağırlıktalar?
Kıbrıs'tan da var hastalarımız, Türkiye'den de var, Avrupa'nın her şehrinden var. Ee, son zamanlarda Türkiye Cumhuriyetlerden bayağı hastamız geliyor ve bizi bu çok memnun ediyor. Ee, dünyanın her yerinden hastalarımız geliyor bize.
Dünyanın her yerinden geliyor. Eminim çok güzel de bir tablodur. Peki eskiden hani bir ikiz, üçüz durumu söz konusuydu. Artık bebeğin tercihen tek olma durumu var mı?
E, Şimdi Türkiye'de tek embriyo transferi yasaldır. Daha fazla embriyo transferi yapmak yasaktır. Bizim memleketimizde ise üç embriyo transferi e, yapmamız mümkündür. Bu da bizim e, tercih sebebimizdir. Türkiye'den gelen hastalarımızın tercih sebebidir. Çünkü üç tane embriyo yasaldır diye bize gelmeleri artıyor Türkiye'den hastalarımızın.
Kız ya da erkek seçimimiz söz konusu mu?
Tabii ki P G D dediğimiz bir durum söz konusudur. Ee, onu da bizim memleketimizde yasal bir biçimde yapabiliyoruz. Bu da Türkiye'den bize gelme hastalarımızın sebebi ön sıralarını almaktadır.
Teşekkürler hocam. Ee, imkanlar e, her zaman iyi şekilde oluşturulduğunda sonuçlar da anladığım kadarıyla iyi oluyor. Efendim bu haftalık programımızı burada sonlandırıyoruz. Mustafa Topaloğlu, size de teşekkür ederiz.